Başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu like etmeyi unutmayın. Rüyada su görmek, genellikle duygusal durumunuzu, bilinçaltınızı, hayatınızdaki değişimleri veya içsel durumunuzu temsil edebilir. Ancak rüya yorumları kişisel deneyimlere ve kültürel farklılıklara bağlı olarak değişebilir. İşte suyla ilgili bazı genel yorumlar. Huzur ve rahatlık. Su, genellikle huzur, dinginlik ve rahatlıkla ilişkilendirilir. Bu tür bir rüya, yaşamınızda sakinlik ve huzur arayışınızı temsil edebilir. Duygusal durum. Rüyada su, duygusal durumunuzu temsil edebilir. Berrak, temiz su pozitif duyguları, kirli veya bulanık su ise negatif duyguları ifade edebilir. Hayat akışı. Su, hayatın akışını temsil edebilir. Bu nedenle rüyada su görmek, hayatınızdaki olayların doğal bir akış içinde olduğunu veya sizin için önemli bir dönemin başlangıcını simgeliyor olabilir. Yeniden doğuş ve temizlik. Su, temizlik ve yeniden doğuşla da ilişkilendirilir. Bu rüya, eski bir durumdan kurtulup yeni bir başlangıç yapma isteğinizi veya içsel bir arınma sürecini ifade edebilir. Bilinçaltı düşünceler. Rüyada su, bilinçaltınızdaki düşünceleri ve duyguları yansıtabilir. Bu nedenle suyun durumu, temizlik, berraklık, kirlilik, duygusal durumunuzla ilgili ipuçları sağlayabilir. Rüyalar çok kişisel deneyimlerdir. Bu nedenle bir rüyanın tam anlamını anlamak için kendi duygusal bağlamınızı ve yaşam koşullarınızı göz önünde bulundurmanız önemlidir. Ayrıca rüyaların tam anlamını belirlemek her zaman mümkün olmayabilir, çünkü kişisel deneyimler ve duygular karmaşıktır. Videomuz şu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.